Benim içimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Benim dışımdaki var. Benim dışımdaki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Değilim kibar, değilim kibar. İçimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Ben değilim kibar. Nasıl içimdeki netliğin dışındaki var. Dışındaki var, dışındaki var. Sarıyorduk, sarıyorduk, sarıyorduk. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin, benim içimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Sanıyor ki var, ben değilim kibar. İçimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Ben değilim kibar. Sanıyor ki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Ben değilim kibar. Değilim kibar. Benim içimdeki netliğin, benim içimdeki netliğin dışındaki var. Pa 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 patlar. Gençler hepsi sanki sana havlar. Marketim hattan. Ben düştüm sen sandın attan. Hepsine randıman yapıyorum papa patlar. Gençler burada pa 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 patlar. Seni görüyorum hepsi randıman. Seni görüyorum hepsi randıman. Değilim kibar, ben değilim kibar. Şeytan yanımda değilim kibar. Cehennemin ışığı arkasına bak. Benim için değil ama yanındaki kibar. Bak sandviç çanta, gözünde maske. Hepsini görüyorsun ama yine kasvet. Lanetler peşimde bugün bir soygun. Anne affet. İçimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Ben değilim kibar, sanıyor kibar. İçimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Sanıyor kibar, ben değilim kibar. İçimdeki netliğin dışındaki var. Şeytan yanımda ya, parti başlasın. Mercedes yolum olur. Sanki hatıram benim kadar değil. İçindeki anı zihin bırakır. Senin içindeki anı acı verir bana. Nasıl bulur beni umutsuz kırık kanatların ardında hırslı. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Değilim kibar, beni sanıyor kibar. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. İçimdeki netliğin dışındaki var. Benim içimdeki netliğin dışındaki var. Değilim kibar, beni sanıyor kibar. Benim içimdeki netliğin dışındaki. Bugün aynada resmin gördüm, her şeyi çektim. Burnum randıman sandık andana. Benim kalçalığım seninki laf bilir, benimki yok gibi. Seninki çok sinir bozuyor, benimki çok gibi. De, nasıl yapacağız hepsine mal, benim mallar düşer, benim burnum tek tek. Bugün değilim kibar. Nasıl sanıyorsun hepsini o? Benim üstümde sapsarı o. Nasıl saçları salır sarır. Benim oluyordu maskesi o, bir de gerçesi o. Benim dilim kibar, dilim kibar, benim dilim kibar. Dilim kibar, benim dilim kibar. Bugün değil ki ne, gün mutluluktur ha. Gün mutluluktur ha, bugün gün mutluluktur, mutluluktur ha. Sonrası bir gün silah, sonra ölüm, sonrası bir gün silah.
Değil kral, değil kral kimse burada. Değil kral, benim gecem uzun. Senin yolun kibar, senin yolun kibar. Ben değilim kibar.